Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Yani biz oynamayacağız. Takipçilerimiz gelecek. Onlarla beraber oynayacağız. Yani onunla beraber takipçimiz bir kız var. O gelecek.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Tık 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 tık. Geldiler. Ben gideyim açayım. Merhaba. Şey, videodayız da. Bir sorun yok değil mi? Yok yok. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, sadece iki saat, üç saat, iki saat gelebilir mi? Evet evet öyle. Buyurun. Bay bay. Dur sus bir. Şu an videodayız. Videodayız şimdi kaydettik. Evet. Gittiler. Gel bakalım kız, senin adın ne?
Benim adım Selen. Benim adım Selen Eda. Eda diyorlar.
Ha, merhaba, benim adım e, şey.
Eda. Benim adım Selen.
Ha, adımız aynı.
Hı hı.
Hadi o zaman siz ikiniz saklambaç oynayın. Biz yukarıdayız. Biz de şurada oturacağız. Bir şey olursa bizi çağırırsınız. Ay, bunu değil ya, şunu izleyelim.
Televizyon.
Bu çok eğlenceli.
Televizyonu da ters takmış.
Bunu izleyelim. Belgeseli değil de haber izleyelim. Tamam. Hadi oynayalım. Gözünü kapatacaksın ya da ben kapatayım.
Ben kapatayım. Hı hı.
Tamam. Ne? Tamam. O zaman sen buraya say, ben de saklanıyorum. Gözünü kapat. Evet arkadaşlar, arkadaşım gözünü kapattı. Ben şu an saklanacağım. Bak. Bakma sakın arkadaşım. Şöyle şöyle. Bunu böyle koyalım. Tamam, açabilirsin.
Açtım. Nereden bulacağım ben şimdi sen? Bir elma dersem çık. Aha buzdolabının arkasındasın.
Ya hemen buldun ama. Çıkayım hemen.
Evet, ebesin.
Evet buldu beni. Ben beyim.
Hı hı.
Tamam hadi ben gözümü kapatayım. Kapattım, hadi saklan. Saklandın mı?
Gel hadi gel, saklandım.
Oha nereye gittin? Tamam gözümü açabilirim. yirmiye kadar saydım. Neredesin ya? Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Elma.
Burada mısın? Hayır. Burada mısın? Anne, nereye gitti bunlar? Burada.
<laughs>
Ya saklanamamışsın ki.
Ne yapayım, başka nereye saklanacağım? Yer yok.
Saklanamamışsın. Saklanamamışsın ki arkadaşım. Hadi biraz da burada oynayayım.
Havuzda değil, gel.
Aa, fışkıyacak. Hı, kapandı sonunda. Hadi gel gidelim. Bu sefer bu yana çağırma sen. Gözlerini kapat. Tamam hadi kapat.
Bir, iki, üç, dört.
Hemen saklanalım. Seslerden anlamaya sakın arkadaşım. Bitti arkadaşım.
Açtım. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Duyamadım, elma dedim, çık. <coughs>
Çekmeyeceğim ya.
Çık.
Hayır, hile yapıyorsun. Kendin bul.
Buradasın, dışarıdasın, gördüm senin saçını. Bak kolum mosmor olmuş.
Aa, arkadaşım.
Bak kan aldıkları yere.
Konuşma.
Sıra bende. Ben mi çayacağım?
Evet.
Tamam hadi çayıyorum buraya. Gözlerini kapattım. Hadi saklan al. Arkadaşım dolabın içine giymiyor. Sakın dolabın içine koyma. Giyme yani dolabın içine.
Saklandım gel.
Giyiyorum. Gözümü aç. Atayım. Hı. Şöyle. Yok be, dünya varmış. Ay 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 ay. Ay bir dakika. Geldim. Evet, neredesin arkadaşım? Burada mısın? Yoksun. Burada mı? Değil. O zaman bunun arkasındasın. Ne gülüyorsun? Yoksa orada mısın? Gülüyor musun? Neredesin? Şunu bir atalım bakalım. Burada mı? Yok. O zaman tekrar değiştireyim. Aa, olmuyor. Oldu. Başka bir yere bakayım. Buradasın. Ebe. Hmm.
Efendim.
Buradasın ya. İşte buldum seni.
Evet.
Sen söyle bakayım.
Hadi son kaşığım bitsin uyuyayım.
Tamam. Ben gideyim.
Ne uğraşıyorsun? Hadi git. Ben gideyim.
İki saat sonra. Nereye? <laughs> Nereye saklanacağım ben ya? Hiçbir şey yok ki burada. Bakma sakın. Bakarsan küçeyim.
Ay olmadı. Nereye takıldım ben ya? Ay arkadaşım ya, ya boyamadım ben kaç saattir. Bakma. Sakın. Sakın bakma, sakın sakın. Çok güzel bir yere gideceğim. Ay geldim. Arkadaşlar beni burada hiç boyamayacak. Böyle şöyle de gideyim bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Burada beni hiç boyamaz. Şuraya giyeyim. Sonra gidelim.
Evet çağırdım. Neredesin? Ben boyamayayım sen. Ben neredesin sen? Boyamadım seni, kapıdan dışarı mı çıktın? Asansöre mi bindin? Neredesin? Neredesin?
<laughs> Neredesin ya? Neredesin? Yemeğimi açayım. Yemeği açtım yanlışlıkla.
Evet, evet. Boyamadım. Üst katı nereden bakacağım? Bir saniye. Bekle geliyorum.
Nasıl geliyorsun?
Geldim. Neredesin? Nerede? Nerede? Kendim boyayayım ben seni. Efendim? Ne sesi geliyor? Ne sesi geliyor? Yoksun işte, bulamadım.
Aa, buradasın. Evet. Hadi bitti. Evimize gidiyoruz. Tamam.
Anne deyip ayacak, hadi gidelim.
Geç.
Geldik. Anneme söyleyeyim de annesini annene.
Tamam.
Anne. Annesini anne gidecekmiş. Tamam tamam onlar geliyorlarmış. Tak tak tak. Ah, kapı çalıyor. Gel bakalım kız. E ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Ya dünya arkadaşım, ben sana bunu verecektim. Ben sana boya kalemi vereyim. Tamam hadi sen de gel kızım. Ah, merhaba. Merhaba. Alabilirsiniz. Bay bay. Yine videolarımıza abone olun, yani like atın arkadaşlar. Bir dakika şunu gitsin onlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka ne videosu gelsin hiç aklımıza gelmiyor. O yüzden bize böyle videolar çekiyoruz. Bay bay.